12. yüzyılın meşhur Sufi alimi İmam Gazâlî rahimehullah, İhya-ı Ulumiddin adlı meşhur eserinde alışverişte satıcının dikkat etmesi gereken kuralları şöyle açıklar. Alışverişte zarara sokan her şey zulümdür. Adalet, Müslüman kardeşine zarar vermemektir. Bu konuda genel kaide şudur: Kendin için hoşlanmadığını ve istemediğini din kardeşin için de istememek. Kişi kendisine yapıldığında zoruna gidecek, kalbine sıkıntı verecek hiçbir şeyi başkasına yapmamalıdır. Aksine kendi parası ile başkasının parasını aynı görmelidir. Bunun açıklamasına gelince bu dört işte ortaya çıkar. Birincisi, malını övmemektir. Eğer satıcı malını olmayan bir özellikle överse bu yalandır. Eğer müşteri bunu kabul ederse bu durumda yalanla birlikte aldatma ve zulüm ortaya çıkmış olur. Eğer alıcı kabul etmez, aldatma gerçekleşmezse yalan ve kötü ahlak olur. Yalan her işte insanın şerefini düşürür. Satıcı malında var olan bir özelliği överse bu da gereksiz ve yersiz bir konuşmadır. Kul ağzından çıkan her kelimenin hesabını verecek. Bunu niçin konuştun diye sorulacaktır. İkincisi, sattığı malın gizli açık bütün kusurlarını söylemek, hiçbir kusurunu gizlememektir. Bu zorunludur. Eğer malın kusurunu gizlerse aldatan bir zalim olur. Aldatmak haramdır. Aldatan kimse alışverişinde dürüst olmayı terk etmiştir. Halbuki ticarette dürüstlük farzdır. Satıcı elbisenin güzel tarafını gösterip kusurlu tarafını gizlediğinde aldatan olur. Aynı şekilde iyi görülemeyecek yerde gösterdiğinde de müşteriyi aldatmış olur. Ayakkabı ve benzeri çift şeylerin iyisini gösterip kusurlu olanını gizlemek de böyledir. Üçüncüsü, ölçü ve tartıda hiçbir şey gizlememektir. Bu ancak ölçü ve tartıda dikkatli ve temkinli olunarak sağlanır. Kişi alırken nasıl inceden inceye ölçüp tartıyorsa, verirken de öyle ölçüp tartmalıdır. İnsan bundan ancak verdiğinde fazla vererek, aldığında ise noksan alarak kurtulur. Çünkü tam adalet çok zordur. Öyleyse verirken fazla verip, alırken noksan alarak ihtiyatlı olmalıdır. Hakkını tam olarak almak isteyen kimsenin haddi aşma tehlikesi vardır. Dördüncüsü, fiyat belirlerken doğru söylemek, alıcıdan bir şey gizlememektir. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şehre gıda getiren kafileyi yolda karşılayıp daha fiyatlar oluşmadan malları ucuza almayı ve pazarda da alışverişi kızıştırmayı yasaklamıştır.
Ticari malı yolda karşılamak demek, bir beldeye satmak için mal getirenlere önden ulaşıp pazardaki fiyatları gizleyerek, yalan söyleyip farklı yansıtarak mallarını ucuza satın almaktır. Böyle önden yapılan satış sözleşmesi hukuki bakımdan geçerlidir. Fakat fiyat verenin yalanı, piyasadan düşük fiyat verdiği ortaya çıkınca satıcı serbesttir. İsterse alışverişi bozup malını geri alabilir. Alıcı doğru söylemişse satıcının serbest olup olmaması konusunda farklı görüşler vardır. Burada bir aldatma olmamakla birlikte yapılan işlem hadis-i şeriflerin koyduğu genel yasağa aykırı düşmektedir.